Arkadaşlar, yapay zeka bildiğiniz gibi çok gelişti ve artık birçok işimizi yapay zeka sayesinde yapabiliyoruz. Örneğin bulanık bir fotoğrafınız var ve netleştirmek mi istiyorsunuz? Yapay zeka sizin için halleder. Oyun yapmak istiyorsunuz, kod yap kod yazmayı bilmiyor musunuz? Yapay zeka sizin için halleder. Peki elimizde şarkı sözleri varsa yapay zeka bizim için şarkı yapabilir mi? Tabii ki de yapabilir. İşte bu videomuzda yapay zekayı kullanarak şarkı yapacağız. Hadi videomuza geçelim.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben M C Mustafa abi. Bugün yapay zekayı kullanarak şarkı yapacağız. Zaten başta da duydunuz. Hadi videomuza geçelim. Bizler için gerekenler: bir. Şarkı sözleri, iki. Google Chrome. Evet, Google Chrome'a giriyoruz ve buraya suno nokta com yazıyoruz ve buna giriyoruz. Ardından bu uygulamaya giriş yapmanız lazım. Giriş yaptıktan sonra sağ üstten üç nokta var. Ona basıyorsunuz ve masaüstü sitesine giriyor. Masaüstü sitesine çeviriyorsunuz. Ve ardından buradan Türkçe'ye çevireceği için Türkçe olarak söylüyorum. Ee, yaratmak kısmı var. Yaratmak Allah'a mahsus ama burada yaratmak yazmışlar. Neyse. İngilizcesi de create. Bu, bu kısma basıyoruz. Şu an burada benim yaptığım şarkıları görüyorsunuz. Yapay zekayı kullanarak bayağı güzel şarkılar yapıyor. Şimdi buradan özel mod yazıyor. Bunu açıyoruz. Buraya şarkı sözlerini yazıyoruz. Buraları keseceğim arkadaşlar, merak etmeyin. Siz uzun uzun buraya şarkı sözü yazdığımı görmeyeceksiniz. Evet arkadaşlar, ben buraya Sen Anlamadın şarkımızın sözlerini yazdım. Görüyorsunuz uzun uzun. Her neyse, buradan müzik tarzımızı seçiyoruz. İşte rastgele stilde kullanabilirsiniz ama ben rap ve pop şeklinde olmasını istiyorum. Ardından aşağıdaki yaratmak kısmına basıyoruz. Tabi başlıkta girebilirsiniz. Bu neymiş? Soru işareti kısmı var ama çalışmıyor. Neyse, başlığa da sen anlamadın yazalım. Ve yaratma, yaratmak butonuna basıyoruz. Yani create tuşuna basıyoruz ve yükleniyor. Bizim için iki farklı şarkı yapıyor arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Gayet uzun şarkılar, haberiniz olsun.
Evet. Se- telefon sesini biraz kısayım Allah. Yanlışlıkla oraya bastık. Telefon sesini biraz kısayım ki cırtlak bir ses olmasın. Evet, iki tane şarkımızı yaptı. Tıklayarak dinleyebilirsiniz. Tıkladık.
Paramparça kalbim, tüm dertlerim viraneyim. Sen anlamadın, ben daha ne yapayım? Daha ne yapayım? Daha ne yapayım ya? Ya. Ne yaptım sana söyleseydin bana. Seni sevmek bir hataysa söyleseydin bana. Seni çok sevdim ama sen anlamadın. Sen anlamadın, sen anlamadın. Sen anlamadın ya. Görüyorum ki hepsi bir hiçmiş, gençlik yıllarımda çekip gitmiş. Seni çok sevdim ama sen anlamadın. Sen anlamadın, sen anlamadın, sen anlamadın. Sen anlamadın, sen anlamadın ya. Başkasını sevdin, beni terk ettin. Neden bunu yaptın ben anlamadım zaten.
Evet, ilk şarkımız bu şekildeymiş. Bakalım ikinci şarkımız nasıl?
Paramparça kalbim, dertlerim viraneyim. Sen anlamadın, ben daha ne yapayım, daha ne yapayım, daha ne yapayım ya. Ne yaptım sana söyleseydin bana. Seni sevmek bir hataysa söyleseydin bana. Seni çok sevdim ama sen anlamadın. Sen anlamadın, sen anlamadın ya. Görüyorum ki hepsi bir hiçmiş. Gençlik yılların çekip gitmiş. Seni çok sevdim ama sen anlamadın, sen anlamadın, sen anlamadın.
Evet arkadaşlar, bu şarkımız da bu şekildeymiş.